Son yıllarda telefonlar için üretilmiş, bazı kesimler tarafından oldukça popüler olan bir uygulama var. İnsanlara rastgele konumlar gösterip oralara gitmeleri konusunda görevler oluşturuyor. Bazıları bu konumlarda ürkütücü ve gizemli şeylerle karşılaştıklarını söylüyor. Maria ismindeki genç bir kadın ve arkadaşı sıra dışı şekilde eğlence olsun diye gece saatlerinde uygulamanın gösterdiği konuma gittiler ve uzun süre unutamayacakları bir şeyle karşılaştılar.
Why did we just go to this fucking quantum point and this whole fucking person is Sky? Oh my fucking god. Bitch, I can't.
What if the person shows up in my rear view camera?
Oh no, bitch, I can't.
İlk başta kameraya bir kişi yansıyor ama saniyeler geçtikçe aslında orada başkalarının da olduğu anlaşılıyor. Bu video gerçekten de çok ürkütücü. Her uygulamaya güvenmemek gerekiyor. Özellikle geceleri bizi bazı konumlara yönlendirenleri dinlemek ise tamamen çılgınlık. İşte aynı tarz uygulamalardan birini kullanıp gece saatlerinde ürkütücü bir şeyle karşılaşan bir başkasının videosu.
Ahorita vi algo por allá, pero no sé qué sea, se ve como una persona. Creo que sí es una persona.
Tüm bu izlediklerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu tarz uygulamaların amacı ne olabilir? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Şimdi daha önce de incelediğimiz, ailesinden miras kalan evde bazı figürlerle başı derde giren bir adamın kendi TikTok hesabında paylaştığı yeni videolarına bakacağız. Bilmeyenler için kısaca şöyle anlatayım. Bu görüntüleri kaydeden adam maddi olarak zor durumdayken büyük babasından kendisine bir ev kaldığını öğreniyor ve tasarruf etmek, rahat bir yaşam sürmek için satılana kadar oraya yerleşiyor. Tabi evin sıradan olmadığı, gizemli ürkütücü olayların yaşandığı bir yer olduğu kısa sürede ortaya çıkıyor. Şimdi ilk videomuzu izleyeceğiz. Belki aranızdan büyük palyaço figürünü hatırlayanlarınız olacaktır.
I just heard knocking from the closet.
Bir önceki incelememizde tam olarak size bu videonun çok daha uzun halini göstermiştim. Genç adam bu olayı yaşadıktan sonra olayların sebebinin palyaço figürü olabileceğinden iyice şüpheleniyor ve tüm dikkatini ona veriyor. Zaten evdeki paranormal olabilecek olayların sayısı da gittikçe artıyor. Genç adam yaşadığı bu son olaydan sonra palyaço ile birlikte kendini aynı odalarda güvende hissedemeyeceğini açık şekilde anlıyor. İlk iş onu bodrum katına indirip zemine yerleştirmek oluyor ve hareketli bir kamerayı onu merkezine alacak şekilde yanına koyuyor. Bu şekilde hem kendini daha güvende hissedebilecek hem de palyaçonun bu olaylardaki rolünü daha iyi anlayabilecekti. Tabii bu fikir olayları belgelemek açısından son derece başarılı oluyor.
Eğer işin içinde kurgu yoksa tüm bu yaşananların sebebinin palyaço olabileceği açık şekilde görünüyor diyebilirim. Görüntüleri kaydeden genç adamın söylediğine göre artık bir noktadan sonra dayanamayarak evi satışa koymuş ve bir daha orada yaşamamak üzere de ayrılmış. Büyük anne ve büyük babasının kara büyülerle uğraştığını, bu yaşanan ürpertici olayların sebebinin de işte tam da bundan kaynaklandığını düşünüyor. Palyaço kötü bir ruh tarafından ele geçirilmiş olabilir diyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Palyaçonun sorunu ne olabilir? İzlediklerimiz gerçek miydi, bir kurgunun ürünü müydü? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Japonya'da yaşayan, son derece tehlikeli, terk edilmiş, gizemli yerleri araştıran Gatchan, Daichan ve Yasuke adındaki 3 kişiden oluşan bir ekibin şimdi izleyeceğimiz videosunda kısa zaman önce terk edilmiş bir binayı incelemeye gidiyorlar. Orada yaşayan aile birçok paranormal olarak nitelendirdikleri olaylar yaşamış. Hatta zarar görmüşler. Son çareyi eşyalarını bile almadan kaçmakta bulmuşlar. Ekip tarafından gece saatlerinde başlatılan araştırma ilk dakikadan itibaren korkutucu anlara sahne oluyor.
入りますよ。うん。あ、びっくりした。何これ。え、すいません。え、いらっしゃいますよね。え、誰誰？
あ、いいっすか。
Ekip içeri girdiğinde hemen etrafa dağılıp incelemelere başlıyor. Daichan biraz önce izlediğimiz bu manzarayla karşılaşıyor. Geleneksel yetişkin Japon kıyafeti olan bu şey tavana asılmış şekilde havada süzülüyor. Bunun gerçekten de çok rahatsız edici derecede korkutucu olduğunu söylemeliyim. Ama Daichan kolay vazgeçecek biri değil. Tüm hızıyla araştırmaya devam ediyor.
雨漏りはしてないな。
Biraz önce izlediklerimizde harabe haldeki binadan başka olarak neredeyse kimsenin yakalayamadığı ürkütücü bir ayrıntı var. Bunu ilk fark eden ekibin kendisi olmuş. Daichan'ı takip eden görünmesi çok zor bir şey var.
雨漏りはしてないな。
Görüntü iyice yavaşlatılıp kontrast ayarları yapıldığında Daichan'ın arkasında duran belli belirsiz bir silüet fark ediliyor. Kamerada yaşanan bir parazit sonucu mu oluştu ya da gerçekten iddia edildiği gibi binayı istila etmiş paranormal varlıklardan biri mi olduğu hala gizemini koruyor. Ekip binayı detaylıca birkaç defa araştırmaya son derece hevesli. Çünkü bu şeyin parazit olmadığını düşünüyorlar. Sizin fikriniz ne? Yorumlarda yazın. Korkutucu yaratıklar olan Skinwalker'lar, eskiden Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Navajo ismindeki Kızılderili kabilesinden çıkmış bir efsanedir. Bu yaratıkların insan formundan başka formlara dönüşebilen bir tür cadı oldukları iddia edilir. Skinwalker'lar uğursuz ve kötü olarak nitelendirilir. Şimdi Crewcat hesabı tarafından YouTube'da paylaşılan iki tane ürkütücü video izleyeceğiz. Crewcat kendisini Skinwalker'ların gerçekten var olduğunu kanıtlamaya adamış biri.
Bir gün aldığı bilgiler doğrultusunda ıssız bir ormanı incelemek için ziyaret etmeye karar veriyor. Oraya ulaşıp gündüz vakti elinde kamerayla ağaçların arasında dolaşırken ürkütücü bir şey yaşanıyor. Crooked, biraz önce izlediğiniz görüntülerin altına şu açıklamayı yaptı. Sanırım bir Skinwalker çığlık atarken onu duydum ve kaydettim. Gila Ulusal Ormanı'nda 15. otoyolun yakınında küçük bir patikadan aşağı yürüyordum ki birkaç patlama sesine benzeyen bir şey duydum. Ardından yine birkaç saniye içinde solumda ve sağımda çığlıklar işitilmeye başlandı. Seslerin kaynağını aradım ama kimseyi bulamadım. Kaydettiklerim şaşırtıcı değil çünkü bölgenin Kızılderili kabilelerle ilgili bir geçmişi var. Kaydedilen bu görüntülerde duyulan çığlık sesleri gerçekten de ürkütücü. Bu ormanın Kızılderililer tarafından eskiden barınma alanı olarak kullanılması ve Skinwalker'a ait olduğu iddia edilen bu çığlıklar bir arada tesadüf gibi açıkçası durmuyor. Sonuçta bu yaratıkların Kızılderililerle bir bağlantısı var. Siz ne düşünüyorsunuz? Skinwalker'lar inanılmaz derecede kültürel bir efsane olmasına rağmen birçok insan onların gerçekten var olduğuna inanıyor ve çok kez bunun kanıtlanmış olduğunu söylüyorlar. Memester Rodriguez isimli bir YouTube kullanıcısı yayınladığı video ile Skinwalker'ların aramızda olduğunu su götürmez bir gerçek olarak sunduğunu iddia ediyor. Hadi o korkutucu videoyu izleyelim.
Guys, I just wanted to show you guys my cool base that I made a while ago with my cousin. It's really nice.
See, we got the entrance all fenced off. Got this thing, I don't know what it is. Oh. Well, that stinks. But yeah. We got some chairs. What was that? Is that a cow? What is that? Oh, freak! <laughs>
Amerika Birleşik Devletleri Teksas'ta kaydedilen bu görüntülerde bir şeyin açık şekilde Rodriguez'e doğru hareket ettiği görülüyor. Muhtemelen ona saldırmaya çalışıyor. Kayıt çok eski olduğu için bu şeyin tam olarak neye benzediği belli olmuyor. Ama bir skinwalker olma ihtimali son derece yüksek. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi normalde paranormal olaylarla hiçbir ilgisi olmayan bir adamın Reddit'te paylaştığı ürkütücü bir videoyu izleyeceğiz. Bu adam iş gezisi sebebiyle il dışına çıkmıştı. Evinde 7/24 çalışan bir güvenlik kamerası vardı ve sıra dışı durumlarda bu güvenlik kamerasına ulaşmasını sağlayan bazı alarm sistemleri de kuruluydu. Şimdi gece saatlerinde evinde kimse yokken kaydedilen o görüntüleri izleyeceğiz. Bu video içinde eğer hiçbir şekilde kurgu yoksa yaşananların tesadüfi bir şekilde elektrik arızası ve rüzgarın birlikte hareket etmesiyle oluşmuş olabileceğini açıkçası hiç zannetmiyorum. Dediğim gibi eğer izlediklerimiz gerçekse muhtemelen paranormal bir vaka olma olasılığı yüksek diyebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.